Cumartesi gününden herkese günaydın. Bugün güne geç başladım. Şu anda saat 1. Kahvaltıdan önce yapmam gereken işlerimi hallettim. Bugün yapmayı planladığımız yine sürpriz kış hazırlıklarımız var. Neler olduğunu ilerleyen zamanlarda çekerim. Onunla ilgili paylaşımlarım olur bugün için. Yine dışarıya çıkarsak, evin yakınlarında muhtemelen bir yere alışverişe ya da bir yere gidersek onları da paylaşırım. Bugünümüz güzel geçsin. Bugün ben çok sevdiğim için annem patatesli yumurta yapmış. Soğanlar karamelize olduğu için renk böyle. Bu günümü güzelleştirdi. Sizin de gününüzü güzelleştiren sebepler bol olsun. Afiyet olsun bize. Gün içinde neler yapıyorum? Kek yapıyorum şu anda. Üzümlü kek yapacağım. Kuru üzümlü. Yumurtalarımı şeker koydum. Sıvı yağ. Çay kalmıştı bir de geçen günden. Yani dün akşamdan. Çay kullanacağım hamura. Kakao koymayı düşünüyorum. Tamamen doğaçlama bir kek olacak. Ama tarifini çekmeye şu anda vaktim yok. Hızlı hareket etmem gerekiyor. En son hamuru olmuş halini de çekerim. İşte bir kek hazırlığındayım. Kek hamurumu 3'e böldüm. Bir mavi yaptım ama bu beyaz hamura üzüm ekledim. Kuru üzüm. Birazına mavi gıda boyası koydum. Buna kahverengi kakao koydum. Ve 3 renk olsun dedim. Şimdi bunları tepsiye dökeceğim. Şimdi ilk önce sade üzümlü olan hamuru tepsiye döküyorum. Maalesef üzümler her zaman dibe çöküyor. Ben çok denedim. Unlayıp koydum, olmadı. En son üzerine koydum, olmadı. Elbet <laughs> düşüyor yani. Olsun. Tadı güzel olsun artık. Şimdi sade hamurumu döktüm. Ben de ilk defa yapacağım bunu. Bakalım nasıl olur.
Daha sonra kakaolu ayırdığım karışımdan. Burada da çok rüzgar var. Yağmurlu yine hava. Hem yağmurlu hem rüzgarlı bir gün. Tam sonbahar. Bu havalarda da böyle işte çay yanında kek, pasta, börek güzel gidiyor. Yani ben seviyorum, en azından seviyoruz. Şöyle ortasına kakaoluyu döküyorum. Marketlerde satılan kakaolardan. Dark kakao değil kullandım. Biraz su da ekledim açtırmak için. Sade hamura kabartma tozu, yumurta, şeker, yoğurt kullandım tarifte. Un kabartma tozunu ekledikten sonra ayırdım. Daha sonra kakao içine biraz suyla açtırıp o şekilde şu anda kullanıyorum. Bir de mavi olan hamur var. Yine ortasından döküyorum. Şimdi kürdanla şekil vereceğim. Annemin önerisiyle spatula ile yapıyorum. Hiç yapmadım ben böyle bir şekil.
Kelebek gibi. Evet.
Kelebek gibi oldu biraz şekil. Çiçek gibi oldu.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Ressam böyle istemiş.
Bu kadar.
<laughs> Çok şık.
Şimdi her zamanki gibi 180 derecede pişireceğim kekimi. Piştikten sonra tekrar son pişmiş halini de paylaşırım. Kekimin son pişmiş hali bu şekilde oldu. Mavisi, kahverengisi bir arada belli oluyor herhalde. Dilimledim.
En çok.
Herkese merhaba. Az önce evden çıktık. Bir iki evin ihtiyacı var. Onu bakacağız. Markete gidiyoruz. Annemle beraber. Bugün 1-2 saat kadar yağmur yağmıştı burada. Onun serinliği var. Yağmurdan dolayı akşam serinliği var. Görüşürüz. Pazar gününden herkese merhaba. Kahvaltılarımızı yaptık. Daha sonra bir kahve hazırladım. Annemle birlikte kahvemizi içeceğiz. Yanında da kurabiyemiz var. 3 renkli. Bir de dün yaptığım kek var. Renkli o da. Ondan yeriz dedik. Kendimize böyle güzel bir mola verdik. Birazdan ev içinde yine birkaç işimiz olur. Kış hazırlığımıza közlenmiş biber de ekleyelim dedik. Biberlerimizi fırın tepsisinin içine yağlı kağıt koyduk. Üzerine yıkayıp yerleştirdik. Şimdi fırında. Herkesin fırının ölçüsü kendine göre değişir. Çok düşük ısıda değil, yüksek ısıda olacak biraz. Közleyeceğiz, pişireceğiz. Akşam için mantar yemeği yapıyorum. Sade mantar yemeği yapacağım.
İçinde et kullanmayacağım. Neler hazırladım? 2 tane orta boy soğanım var. Doğradım yemeklik. Biberim var. Bir küçük bir orta boy biber. Bir tane de kırmızı biber doğradım. 2 pakette marketlerde satılan mantarım var. 400 gram. Reklam değildir. Söyleyeyim, kendi paramla almıştım. Onu kullanacağım. Düdüklüde pişireceğim.
Herkese merhaba. Herkese merhaba. Evde akşam yemeği için hazırlık yaparken bir iki eksiğimiz çıktı. Markete gidiyoruz. Annem de yanımda. Kış hazırlıklarıyla bugün hazırlıklarımız vardı. Onlara biraz ara verdik. Gelince yine devam ederiz. Gidiyoruz bakalım markete.
Mantar yemeğimin en son pişmiş halini de paylaşmak istedim. Bol soğanlı, bol biberli, düdüklüde pişti. Yarım saat pişirdim. Daha önce de ben bunun tarifini paylaşmıştım. Bu akşam menümüzde mantar var. Yanına da şehriye pilavımız var. Yoğurtla birlikte yeriz. Bu pazarki akşam yemeğimiz böyle. Afiyet olsun bize. Közlenmiş biberlerimiz vardı. Onları soyduk yemekten sonra. Annemle kabuklarını ayırdık. Bir kısmıyla konserve yapacağız. Bir kısmıyla da köz biber turşusu yapacağız. Yağlı biber turşusu. Vlogumu burada sonlandırıyorum. Birazdan yeni bir vlog başlatacağım. Buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu hafta sonu izlediğiniz gibi böyle hazırlıklarla geçti. Kış hazırlıklarıyla geçti. Bir kışlık bir şey yapmaya kalktığınızda arkasından bulaşığı çok çıkıyor. İyi kötü temizliği oluyor. Yerleri silmek gerekiyor. O yüzden benim için yorucu, yoğun geçti diyebilirim. Maalesef hepsini çekemedim, paylaşamadım. Vlogumu burada sonlandırıyorum ve birazdan yeni bir vlog başlatacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.